Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün e, keçi ayağı tarifimi yapacağım. Çayımız demlenene kadar hemen şipşak çok kolay olabilecek bir tarif. Annelerimizin, ninelerimizin eskiden çok yapmış olduğu bir tarif. Acil gelen misafirimize sunabileceğimiz bir tarif. Başlayayım ben şimdi. Keçi ayağı için bir adet yumurta, göz kararıyla yarım çay bardağı kadar, göz kararıyla da koyabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı da yoğurt. Yeteri kadar tuz. Ben tek kullanımlık karbonatı kullanıyorum. O yüzden bir paket. Azar azar ununu ilave ediyorum. Unun ölçüsünü veremiyorum, göz kararı. Yumuşak bir hamur elde ettim. Hamurumu ikiye böldüm. Bir parçasını şöyle, daha sonra şöyle şöyle kesiyorum. Muntazam bir şekli olan hamur çeşidi değil arkadaşlar. Gelişi güzel. Şöyle.
Hamurumun şu iki ucundan şöyle gelişi güzel kesikler atacağım. Keçi ayağı formu vermiş olacağım. Tavamın altını yaktım. Ee, yağım ısındı. Şöyle bu kadar çıkıyor arkadaşlar yaptığım ölçüden. Çoğaltabilirsiniz. Şimdi kızgın yağımı atayım. Keçi ayaklarım hazır. Şöyle ben size içini de göstereyim. İçi de şöyle. Çok yumuşak. Hazırlaması basit, kolay. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.